Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Geldiniz.
Ben Ecrin.
Ben Eymen.
Yanımda da Eymen var, kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çilekli süt yapacağız. Aslında kakaolu da yapacaktık ama çok uzun sürer diye yapmadık. Şimdi çilekli süt yapacağız. Hiç denemedim. Olur inşallah. Yani olacak diye düşünüyorum. Uzatmadan başlayalım ama ilk eşyaları tanıtayım. İçeceğimiz bardaklar, biz iki kişilik yapacağız. İçeceğimiz bardaklar, o yüzden ölçüleri de buna koyacağız. Süt, çilek. Burada 10 tane var. Biz bir bardağa 5 tane koyacağız çilek. Ama biz iki kişi yapacağımız için 10 tane koyduk. Tatlandırması için bal. Peçetemiz yanımızda. Peçete. Elimizi sileriz diye. Tamam, onu öyle kaldırmayalım. Evet arkadaşlar, rondo. Rende mi ne bilmiyorum artık. Bununla karıştıracağız. Elektrik de şu an biz takmadık böyle. Biz sadece bastıracağız, o kadar. Evet, o zaman başlayalım. Yapma. Hadi. Gelsene Eymen. Sen de gözük. Dur ben şuraya geçeyim en iyisi. Yer değişelim. Evet. Şimdi rondomuza. Rondo mu ne bilmiyorum ya.
Bilmiyorum. Ben de koydum.
Tamam. Şimdi sütümüzü koyalım. Bir kişi için bir bardak. İçeceğiniz bardak kadar koyun. Biz bunlarla içeceğiz. Biz iki bardak koyacağız. İkimiz için. Dökmem inşallah. Bir. Bir de içeceğiz. Tadım yapacağız. Göreceksiniz. Belki tadını sevmeyiz. Bilmiyorum. Belki de severiz. Süt bitti. Neredeyse. Aslında ablama da yapacaktım. Ama ablam şu an dershaneye gitti. Dershanede olduğu için ablama yapmıyoruz. Belki seversek ablama da yaparız. Evet, sütümüzü de kapatalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bal koyuyoruz. Arkadaşlar aslında bir kişi için bir çay bardağı ama biz iki kişiyiz. Evet, boyuna bunu söylüyorum. Dolu dolu koymayalım. Ben balı severim ama bilmiyorum. Bal bize olur mu acaba? Ben hiç bilmiyorum. Annem söyledi yapın diye. Bal koyun diye. Ben aslında bal koymayacaktım. Bal tatlandırır dedi. Balsız çok tatlı olmaz dedi. Ben de annemin sözüne uyuyorum. Evet, bu arada arkadaşlar koyuyoruz.
Böyle oldu. Çilekli süt gibi. Gerçekten. Balımızı da koyduk.
Ben karıştırabilir miyim?
Dur, karıştırmıyoruz şimdi. Bir çay kaşığı verir misin bana oradan hemen? Şurada kalanları yapacağım. Dur, ben yaparım. Teşekkür ederim.
Karıştırmayı ben yapayım.
Karıştırmayacağız ki.
İşte böyle yapacağız ya.
Hı hı. Ama o biraz şey, onu ben yapayım, tamam.
Hayır.
Dur, ben biraz az koymuşum arkadaşlar. Bir dakika. Evet. İnşallah videomu beğenirsiniz. İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Evet, dur, bastırmıyorsun hemen. Hayır. Şimdi değil. Evet arkadaşlar, şimdi olacak sesten dolayı şimdiden özür diliyoruz. Şimdi bastırma, tamam mı? Bak, motoru yanar. Takmadan koyuyordum az kalsın. Şimdi kapağını takıyoruz. Bir dakika. Bunu takmak biraz zor olacak. Çok sert. Çok sert. Evet. Başlıyoruz. Tamam, sen bastır. Dur, ilk önce arkadaşlar tekrardan özür diliyoruz. Kusura bakmayın. Dur, bastırma. Çok kolay aslında arkadaşlar. Bakın buraya bir bırak. Bir bırak. Bekle biraz. Bir dakika. Evet.
Ellerim uyuştu ya.
<laughs> Aynen, bana da öyle oluyor. Oldu bence ama biraz daha yapsak. Şimdi ben yapayım hemen, tamam mı? Şimdi biraz da ben yapayım. Evet, şimdi bir tık daha yapalım. Yeterli, yeterli. Daha yapma. Çok ses, çok ses olur. Daha bastırma. Ben pipetleri alayım. Ne yapıyorsun? Bir dakika arkadaşlar, şuraları biraz toplayalım. Şimdi bardaklarımızı aldık. Hangisi senin bardağın olsun? Tamam, dokunma. İçine nereye dokunuyorsun? Tamam, dokunma. Şimdi dokunmuyoruz. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şimdi hiçbir şey dokunma, tamam mı Eymen? Biz dökülür saçılır falan bütün uğraşlar başa gider. Evet. Oh, mis gibi çilek kokuyor bak. Gel biraz kameraya yaklaş. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. <laughs> Oo, köpürdü. Köpük köpük. Arkadaşlar görüntüsü biraz iğrenç duruyor bu kabın içinde. Ama bardağın içindeki görüntü mükemmel. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Daha koyma, daha koyma, biraz bekle. Bakın çok güzel, çok tatlı rengi. Rengine bayıldım. Dur biraz. Bekle biraz daha. Bu bitene kadar koyalım zaten. Bardakta biraz daha yer var. Arkadaşlar inşallah tadı güzeldir çünkü o kadar güzel duruyor. Bir de çok da uğraştırıcı değil ama bu arttı. Neyse. Ablama veririz artık. Aa, çok güzel. Hadi. Bir dakika. Biraz zorlanıyorum içmekte. Tadı güzel mi sence? İlk sen söyle. Konuş biraz ya.
Tadı hiç güzel değil.
Barbar.
Arkadaşlar tadı hiç kötü değil. Ay çok kötü.
Dur. Arkadaşlar çilek tadı baskın. Biraz daha bal koysak iyi. Yapma öyle, yapma. Biraz daha bal koysak mı? Ben biraz deneyeceğim. O kadar güzel değil çünkü tadı. Ben biraz daha bal koyacağım. İçine biraz daha deneyeyim. Bu pek güzel değil arkadaşlar. Çok tavsiye etmem. Ama yani bazılarını sevebilir yani. Çok kötü değil. Çok güzel de değil. Yani karışık. Normaldeki gibi değil tabii ki. Ev yapımına göre bence gayet iyi ama biraz değişik bir tadı var. Değişik bir aroması var. Yani bilmiyorum ki. Sevebilirsiniz de. Ben şimdi öneriyor muyum? Pek önermiyorum.
Ben hiç önermiyorum.
Sevenleriniz varsa onlar yapabilir. Yani denemeye değer gibi bir şey. Yani eğer çok içecek istediyseniz, bir de soğutunca bu daha güzel olabilir. Dur yapma öyle. Soğutunca daha güzel olabilir arkadaşlar. Soğutsak daha güzel olur, evet. Biraz şimdi sıcak olunca.
Ben koydum mu?
Bal koyunca daha çirkin, daha da kötü olur. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>